Selam arkadaşlar. Ben İlayda. Kanalımıza hoş geldiniz. Haydi bakalım, bugün yine Sweet Bonanza'da bir şansımızı deneyelim dedik. Ben biraz çevirdim, baktım şansım var mı yok mu diye. Şu anda kredimiz 980 TL. Haydi başlayalım. Biraz elimizle bir çevirelim, durduralım. Üzümlerimi ver, eriklerimi ver. Biraz da muz atsaydın keşke. Tamam, neyse çevirdik. Şimdi de ne kadarlık alalım? 12'de kalmış. Ne yapalım? Ben bir 500 TL'lik almak istiyorum. Free spin. Şansım var, yaver gidecek. Çok eminim. Biliyorsunuz ki oh oh gider ayak. Muzlarımızı da <laughs> aldık. Şekerlerimiz de sıra. Haydi bakalım başlayalım. Devam et, devam et. Devam et Sweet Bonanza. Devam et. 10 TL'mizi ver, tamam. Oh oh süper. En baştan free spin aldık arkadaşlar. Güzel başladık. Ah, X'leri verdin. Haydi. Aa, bakın neler yapıyor, neler yapıyor. Bugün Sweet Bonanza bizi şaşırtıyor. Karpuzlarımı, üzümlerimi. Üzüm niye vermedin ya? <laughs> Abartma İlayda ya diyor. Abartma. Abartma. Zaten iki kez sana free spin vermişim. Of of of. X'lere bakın, X'lere bakın. Sen bugün süpersin. Veresi var ya, veresi var. Sweet Bonanza'nın <laughs> bana bugün patlatası var. Oh, eriklerimi ver. Mavi de verseydin ya. Ay mavi demişim. Yeşil de verseydin, ne bileyim muz falan atsaydın. Neyse ne yapalım. İlaydacığım abartma diyor. Abartma, zaten free spin verdim. Al işte bak, X'leri geçti. Beni çok üzdü. Muzlarımı ver. Üzüm niye vermedin ya? Birkaç tane atsaydın şu aralara süper olurdu. Muzlarımı verdin. 2x'e çarptın. Ah. Ah. Yine sinirlendirdin beni. Bak şimdi Switch'im, Bonanza'cım. Yapma. Yapma. İzleyelim bakalım neler oluyor. Arada donuyor. Demek ki güzel şeyler olacak gibi düşünüyorum arkadaşlar. Süpersin. Eriklerimi verdin. 2x artı 10x 12x total. Aha 20 oldu lan. Ay lan <laughs> özür dilerim. 20 oldu ya. <laughs> Sevinçten şaşırdım kendime, kusura bakmayın. <laughs> 80 TL verdi. Çok da şaşırmama gerek yokmuş yani.
Durdurmalı mı yapsak? Al işte ya. Spinlerim bitti. Neyse, ben inanıyorum ya. 500 benim uğurlu şansım bugün. Haydi bakalım, 10 tane free spin daha alıyorum arkadaşlar. Haydi haydi. Sweet Bonanza, sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Sendeyiz bugün. Şansımıza güveniyoruz. Evet arkadaşlar. Aa, mavi buz verseydin ya. Bak şimdi boş geçme. Süpersin. X at, X at, X süpersin. Sesimi duyurdum ya. Sesimi duyurdum. İlayda bugün süper ilerliyor. Sweet Bonanza'da bugün şansı var. Geçen ya oynadığımız oyunda pek bir şansımız yoktu. Sistemi çok şaşırtamadık arkadaşlar. Bugün sistemi şaşırttı. Bakar mısınız? Cümlemi yarıda bıraktırıyor ya. Süpersin. Nice. Tabii ki nice. Kaybımı öde, yeterli olur benim için ya. Daha sonradan seninle anlaşırız tekrar bir böyle bir tık yukarılarda <laughs> falan. Üzümlerimi ver. Muz verme. Ah ya. Neyse tamam. Tamam İlayda, üzülme. Ben bugün Sweet Bonanza'da çok şanslı olduğumu hissediyorum. Çünkü Sweet Bonanza'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz alırım diyor ama çok veririm diyor ki daha önce bunu yaşayan bir sürü insan oldu. Bak iki şeker attı, bir tane daha atsaydı keşke. Neyse tamam. Tamam, bu şekilde yapalım. O zaman ne yapalım? Birazcık bahsimizi yükseltelim. Şu anda pek bir kaybımız yok zaten. Pekten ziyade hiçbir kaybımız yok zaten. Ben 700 TL'lik alıyorum. Ve Sweet Bonanza beni utandırmıyor. Utandırmıyor. Evet. İzliyoruz. Hep beraber izliyoruz. Yorumlarımızı yapıyoruz. Haydi bakalım. İki şeker attı ama üçüncüyü atmadı ya. Üçüncüyü atmadı ya. 8x yaptı, tamam. En azından kaybımı birazcık kurtarsan. Birazcık kurtarsan kaybımı. Sendeyim yani. Beni biliyorsun. Beni biliyorsun Sweet Bonanza. Beni tanıyorsun yani. Anladın mı? Devam edelim. Bu süpersin. X at X. O kadar da değil ya. Şeker atsaydın keşke onun yerine. Yanlış yerlere ilettim söylediklerimi. Tamam. Eriklerim, üzümlerimi niye vermedin? Şuraya bir tane üzüm atsaydın ya. Ah Sweet Bonanza. Ah Sweet Bonanza. Nasıl ya? Olamaz ya. Arkadaşlar 400 TL'lik alacağım ya. Ben riski seven bir insanım. Riske gireceğim. Ben inanıyorum. Sweet Bonanza bakın. Bakın gelir gider ayak. Gider ayak. Beni sevindireceğine ben eminim ya. Haydi bakalım başlıyoruz.
Aa. Aa. Şaşırttı da. Aa. 100x. Aa, orada kaldım hala. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Kendine gel. Kendine gel. Bu kadar düşüncesiz olma, İlayda'yı üzme. Heh, güzel, güzel şeyler var. Ne olur, ne olur, ne olur. Acı bu garibe. <laughs> Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. <laughs> Muazzam ilerliyoruz. Asla bozmuyoruz kendimizi. Asla üzüldüğümüzü belli etmiyoruz. Çok güzel x'ler verdin. Hadi biraz daha ya. 3 tane free spin'im kaldı. Ne olur. Sensational tabii. Daha iyi sensational'lar yapabilirsin. Sana güveniyorum. Ay durdurdum. <laughs> Haydi bakalım. Ya hiç olmadı. Tamam. 500'lük alıyorum ya. 5 inatlık değil mi ya? 500'lük alıyorum. Sen bana bugün vereceksin. Ben kendime güveniyorum. Haydi bakalım. Başladık. İlk iki çevirmede zaten hep bana bu şekilde veriyor. Yüzümü kara çıkar. Aferin. Devam et, muzlarımı ver, karpuzlarımı ver. Süpersin. Of of of, x'lerime bak. Bak beni kaybetmemek için elinden geleni yapıyorsun. Nice. Sana da nice. Süpersin. Muzlarımı verdi. Üzümlerimi de verdi. Çok güzel. Çok güzel. Devam et. Bu şekilde devam et. Ne olur boş geçirme. Yanlış yerlere mi iletiyorum ben? Ne yapıyorum <laughs> bu söylediklerimi? Tamam, tamam, olabilir. Böyle şeyler olabilir. Sonuç itibariyle yani. Eğleniyoruz <laughs> burada, ne var? Aa, nasıl ayıp etti? Nasıl ayıp etti? 2 şeker veriyor ya. Gereksiz heyecanlardan kaçınalım rica ediyorum. Al işte. Al işte. Sen beni sıfırlayamazsın. Ben seni sıfırlarım. Haydi bakalım ne yapalım? 200'lük bir şeker alalım. Evet eminim, her zaman eminim. Free spin istiyorum. Gider ayak muzumu da verdin. Üzümümü de verseydin keşke. Haydi bakalım başlıyoruz. Başladık. Üzme, boş geçirme, bizi üzme, yapma, etme, elini ayağını öpeyim, SweetBonanza yapma. Çok yanlış şeyler yapıyorsun, çok yanlış. Beni sıfırlayamazsın sen bugün ya. Sen beni sıfırlayamazsın. Seninle görüşeceğiz ama. Seninle çok <laughs> sağlam görüşeceğiz. Arkadaşlar yenilgiyi kabullenmek istemiyorum ya. Kabullenmek istemiyorum. Yorumlarda akıl fikir verin bana, bir şeyler yapın yani, akıl verin. Fikrinizi sunun. Hani ne şekilde yapılır, nasıl yapılır. Hani benim mesela kendimce geliştirdiğim yöntemlerim oluyor.
Sizin de vardır. Mutlaka bunları yorumlarda bir belirtelim ki ben de ona istinaden oynayayım. Şimdi 100 liralık daha şeker alacağım. Üzmesin beni. Üzmesin. Hadi üzme. Hadi. Evet. Haydi bakalım başlayalım. Süper. İlkten yok saymadın. Muz da verseydin keşke ya. Bak X'leri geçirirken boş geçirme. Boş geçirme beni ya. Boş geçirme. Elimizle bir tutalım mı? Bir tutalım. Deneyelim mi? Bir tutarak deneyelim mi? Muz verdi. 2x verdi. Hadi bir x daha at. Hadi bir x. Tamam. Tamam, ne yapalım? Bizi de bırakmak istemiyor. Ben de seni bırakmak istemiyorum Sweet Bonanza'cığım ama biraz İlayda'ya yardımcı olursan gerçekten çok sevinirim yani. Sevinirim. Biraz durdurarak oynayacağım arkadaşlar. Bu da benim stilim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi biraz derken yani bu kadarla. Ben yine bugün yenilgiyi kabulleniyorum arkadaşlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Eğer oynamamı istediğiniz oyunlar varsa bunları da söyleyin, belirtin yorumlarda. Ben size yardımcı olurum. Bu şekilde hep beraber oynamış oluruz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın tekrardan. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.